Dostlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala destek olunuz. Dostlar, Teknomania kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Canon R6'yı inceleyeceğiz ve R6'nın özelliklerinden bahsedeceğiz. Bugün bu videoya yardımcı olan Orhan arkadaşım var yanında. Orhan merhaba, nasılsın?
Merhabalar Murat, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Bize bugün Canon R6'dan biraz bahseder misin? Canon R6'yı nerede kullanıyorsun? Neden R6'yı tercih ettin? Neden ihtiyaç duydun bu makineye? Genel olarak bize bahsedersen en azından almak isteyen, satın alma sürecinde izleyenlere yardımcı olmuş oluruz.
Tabii ki merhabalar herkese. Canon R6'yı şu sebeple tercih ettim. Düğüncü sektöründe düğün işleri gerçekleştiriyorum. Fotoğraf ve video çalışmaları. Kameranın teknik performansı fotoğraf çalışmalarında düğün sektöründe ihtiyacımı karşılıyor. 20 megapiksellik bir sensöre sahip. Bu 20 megapiksellik bir sensör düğün sektöründeki bir albüm baskısının en büyük albümünü bile yeterli seviyede ortaya çıkartacak bir megapiksel çözünürlüğüne sahip. Aynı zamanda kamera 4K 60 FPS 10 bit dinamik aralığa sahip video çekimleri de gerçekleştiriyor. Bu da düğün sektöründe özellikle klip çalışmalarında ihtiyacımızı karşılayan bir özelliğe sahip. Canon R6 modelinde Canon'un geliştirilmiş bir AF sistemi var. Bu AF sistemi kullandığınız lensin de performansıyla eşdeğer bir sonuçla iyi bir sonuç elde etmenizi sağlıyor. Özellikle insan yüzlerini takip ederken yüz ve göz ve aynı zamanda nesne takip özelliğiyle sırtlarını döndüklerinde onları takip edebilecek performansla çalışan bir AF sistemine sahip. Buna dual piksel teknolojisi de diyor Canon. Bununla beraber düğün sektöründe çiftlerin videolarını çekerken gimbal üzerindeki hareketlerde herhangi bir fokus kaçmasını engelleyebilecek bir geri dönüş sağlıyor. Ama bu tabii ki kullandığınız lensle alakalı. Bunun üzerindeki şu an lens Canon'un 50 mm RF lensi ama giriş seviye bir lens. Fokus performansını 1.8 diyafram aldığınızda çok iyi sonuç elde edemezsiniz ama 2.8, 4, 5.6 gibi diyaframlarda nesne takibini gerçekleştirebilecek bir özelliğe sahip. Kameranın dönebilir bir ekrana sahip. Herhangi fotoğraf çalışmalarında, video çalışmalarında ihtiyacınızı karşılar. Vlog çekmek istiyorsanız da yine aynı şekilde ön kameradan kamerayı size doğru çevirdiğinizde ekranı buradan görebilirsiniz. Ama daha yüksek, prodüksiyonu yüksek işler yapmak istediğinizde, özellikle mesela harici bir monitör bağlamak istediğinizde, harici bir kayıtçı bağlamak istediğinizde kameranın performansı orada biraz düşüyor R5 modeline göre. Özellikle söylemem gerekirse burada kendi LCD ekranını o zaman kullanamıyorsunuz. Kendi LCD ekranını kapatıyor ve harici Monitörden sadece görüntüyü, sensöre gelen görüntüyü görebiliyorsunuz. Bu büyük bir handikap bu sektörde ama firmanın tabii ki satış politikası. Üzerinde çekim modları var. Bu çekim modlarıyla video çekim modları, manuel, enstantane ve diyafram öncelikli modlara geçiş gerçekleştirebiliyorsunuz. Video kayıt için üzerinde bir tuş koymuşlar ve bir burada halkası var, bir burada halkası var. Mod ayarlarını gerçekleştirebileceğiniz, özelleştirebileceğiniz bir de burada halkası var.
Özelleştirebiliriz.
Özellikle ISO, enstantane ve diyafram, hangisini kendinize göre ayarlamak istiyorsanız. Gelişmiş bir ekran performansına sahip. Özellikle dokunmatik hassasiyeti çok iyi. Canon'un zaten avantajlarından bir tanesi kolay menü kullanımı ve bu modelde de gördüğünüz gibi dokunmatik hassasiyeti çok iyi olduğu için çok hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde görüntü elde edebilirsiniz. Özellikle doğa fotoğrafçılığı, doğa video çekim özelliklerini kullanıyorsanız eğer, bununla beraber hayvan gibi, araç gibi nesneleri de takip edebilirsiniz. Bu hangi lens aralığını bağladığınızla alakasız bir netlik performansına sahip. Özellikle 150-600'lük bir lens bağladınız. Bununla beraber nesneyi çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Tabii ki kaçırmalar makinenin ara ara oluyor ama performansı bu noktada fiyat performans olarak değerlendireceksek ön planda. Şuradan göstermem gerekirse AF yönetiminde normal bir AF yönetimi, bir noktalı AF yönetimi, AF alan genişletme çerçeve gibi farklı AF seçeneklerini kullanabilirsiniz. Burada izleme seçeneği var. Bu izleme seçeneğini aktif ettiğinizde one shot değil de servoyu aktif ettiğinizde bu takip özelliğini ortaya çıkartıyor. İnsan, hayvan, araç gibi takip seçeneklerini kullanabilirsiniz veya takip etmeme özelliğini de kullanabilirsiniz. Özellikle biz düğün sektöründe bunu kullandığımız için ağırlıklı insan seçeneklerini kullanıyoruz. Onun yanında kameranın kendi üzerindeki bağlantı girişlerini göstermem gerekirse HDMI bağlantı girişi var. Micro HDMI bağlantı ve Type-C bağlantı var. Type-C bağlantı olması görüntülerinizi aktarmanızda hız olarak size geri döner. Mikrofon girişi var üzerinde ve kulaklık girişi var ve ayrıyeten de burada bir tetikleme, uzaktan kumanda tetikleme girişi var kameranın üzerinde.
Evet.
Onun haricinde flash kızağı mevcut. Vizör performansı da çok iyi. Onu da kesinlikle tavsiye ederim. Bu makine modelinde vizör performansından da memnun kaldığımı söyleyebilirim. Kart girişlerine baktığımızda iki tane SD kart slot girişi var. 300 MB bölü saniye SD kartlara kadar rahat destekliyor.
İki kart slotu da. Kameranın fotoğraf özelliklerinde 20 megapiksel olduğunu söylemiştik. RAW ve C-RAW denen bir özelliği var. Çok faydalı bir özellik olduğunu söyleyemem ama kullanmak isterseniz Canon'un kendi utility yazılımıyla beraber bu C-RAW'da netliği, keskinliği bir miktar değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde video özelliklerini değiştirmek istediğinizde video bölümüne geliyorsunuz. Video bölümüne geldiğinizde menü tuşuna bastığınızda burada video ayarlarını değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi 4K çekim standartları var. 4K 60 kare çekebiliyor. Full HD 60 kare çekebiliyor. Full HD 120 kare çekebiliyor. Bununla beraber sıkıştırma formatları var. 4K IPB sıkıştırma formatları var. Standart, açık. Bu da çektiğiniz görüntülerdeki bitrate'i, yani renk derinliğini ayarlamanızı sağlıyor.
Evet, Orhan, değerli bilgi paylaşımından dolayı teşekkür ediyoruz. Umarım Canon R6'yı alacaklar için faydalı ve değerli bilgi paylaşımları olmuştur. Yine arkadaşlar, soracağınız sorular varsa altta yazabilirsiniz bizlere. Bizler sizlere makine hakkında bildiğimiz şeyleri tabii ki aktarabiliriz. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Orhan, teşekkürler.
Teşekkürler, iyi günler.